Hiçbir şey sana sormadılar. Çok ayıp ediyorsun. İzleyicilere de çok büyük saygısızlık yapıyorsun.
Peki ben ayıp ediyorum. Tamam, hatalı benim, haksızım, özür diliyorum.
Çok ayıp ediyorsun. Niye böyle davranıyorsun?
Ya ben filmimin, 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 filmimin reklamını yapmak için geldim. Sadece onu söylemek istiyorum sana. Üzülürüm böyle bir muhabbetten dolayı. Bunlar girerse mevzum budur. Ve hoşlanmadığım muhabbetler.
Bunlar girmedi ama ne yapıyorsun sen Şafak'cığım?
Zaten on dakika on beş dakika kalıp gidecektim programında.
Öyle demedin dün sen beni aradın ama. Ben sana yarın geleceğim.
Peki özür dilerim. Tamam, hata bende Şafak.
Senin programında filmimi anlatacağım dedin. Seninle ilgili bir görüntü girilmedi. Bir tanıtım dönmedi.
Tamam, filmimizi anlatalım o zaman. Filmi Peker Bey ile Dilan Ünsal'ı konuşmak istemiyorum.
Sen ama e, bana burada...
Bu kadar basit.
E, ben de sana sormuyorum ama.
Tamam, sormayın o zaman.
İzleyici soruyorsa saygılı olacaksın.
Buyurun. Tamam, başlayın, devam edin.
Lütfen.
Saygılı, bak bir şey söyleyeceğim. Seyirciye karşı da bir şey için saygılı olma. Bu konuda da saygılı olmayın. Bırak.
Ama ben zaten önüne geçtim. Ben zaten dedim ki Peker de yok, Diran da yok.
E peki geçin o zaman.
Beni de hiç ilgilendirmiyor bu konu.
E tamam o zaman yapmayalım böyle programlar.
Öyle olsaydı ben bunların haberini girerdim.
Rica ediyorum.
Lütfen yani bana karşı da bana karşı da lütfen birazcık saygılı ol.
Tamam, çok fazla şey yapmasın. Reklamına gireceksiniz, girmeyeceksiniz, kalkarım.
Bana karşı olmuyorsan benim izleyicime karşı ol.
Esra'cığım sen de getirdiğin konuklarına karşı da biraz saygılı ol.
Ama yani saygılıyız biz.
Çünkü bu, bu konuyla ilgili sana söyledim.
Sen kendin arıyorsun geleceğim diyorsun Şafak.
Ben dedim ki böyle bir şey istemiyorum.
Aa, inanamıyorum, ne kadar ayıp bir şey ya.
Günlerdir sen, sen bak bir şey söyleyeceğim sana.
Çok ayıp bir şey yani, çok ayıp.
Yıllardır becerirsin bunu da ben beceremem. Bak bak ben böyle bir adamımdır yani.
Çok ayıp yani, vallahi çok ayıp.
Sabit bir adamımdır ben.
Ya yapmayın Allah aşkına.
Sabit fikirli bir
Çok ayıp.
Gözünüzü seveyim, yapmayın ya Şafak.
adamımdır. Üzülürüm. Vallahi üzülürüm yani.
Çok ayıp ediyorsun.
Hadi filmden bahsetsenize birazcık ya.
Güzel bir şey yaptım. Onun, onu bir tek sen parçalama ne olur.
Aa, aa, inanamıyorum.
Tamam mı?
Peki biz seni tutmayalım. Ee, teşekkür edelim.
Peki. Teşekkür et, sağ ol.
Mutluluklar ve başarılar, reklamlar.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Güle güle, teşekkür ediyoruz.
Ayrıca filmimizin reklamını yaptığın için teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ ol.
Reklamları izleyelim, buyurun.
Falan giderken ne yapıyorsun abi?
Pansiyona bırakıyorum onu çekime giderken filan. Çok güzel, çok <laughs> köpek pansiyonu var.
Tam pansiyon mu? Nasıl bir pansiyon bu?
Gerçekten çok güzel bir yer, böyle çiftlik gibi.
Hakan Bey kesmek.
Neyi kes?
Kim?
Hakan Bey.
Neyi?
Bu nasıl bir rezalettir ya?
Ne rezalet?
Aa.
Neyi? Aa, pardon anlamadım.
Ne demek pansiyona bırakıyorum?
Çiftlik yani, çiftlik gibi bir yer orada.
Ayol o hayvancağız ne yapar oralarda yani bu, bu denli konuşulabilir.
Bir dakika bir dakika pardon ya.
Nasıl ne yap?
Kaç, kaç numaralı kamera o? Sekiz numaralı. Size mi bıraksın?
Hakan
Ona mı bozuluyorsunuz? Anlamadım ki.
Hayır pansiyona bırakıyor yani o hayvancağız ne yapar orada, kim tuvaletini götürür, işte efendim yemeği nasıl yer, bunları düşünmüyor mu?
Kime bırakacak?
O zaman almayacaktın.
E orada onunla ilgilenen birileri var, o yüzden bırakıyorum.
Almayacaktın. Almayacak. Almayacaktın yani. Ay ben şu an gerçekten çok e, kızıyorum yani Hakan
Ya
Hayır, şehir
Bey.
siz...
dışına götüremem ki ben onu yani.
Hakan Bey yani al, almayacaktın o zaman bunu biliyorsan.
Ya özür dilerim, isminiz neydi sizin?
Mutlu.
Mutlu. Pek mutlu görünmüyorsunuz şu anda ama.
Evet. Evet değilim, hiç değilim ya ben e, hayvan gibi hayvan severim. Gerçekten bu biline, bu böyle biline ben çok rahatsız oldum şu anda.
Çok özür dilerim de ama yani şu an e, sizin oradan buna katılmanız biraz saçma olmadı mı?
Titriyorum, titriyorum.
Yani e, siz sadece kendi işinizi yapsanız, sadece kadrınıza baksanız, kameranızı kullansanız.
Saçma ama oldu. Ben kameramandan önce bir insanım.
Saçma ama oldu dedi ya.
Saçma.
Saçma ama oldu dedi.
Ama ben senin kadrajına karışıyor muyum ya orada?
Evet yani.
Süperdi.
Karışma, zaten karışma Sinan
Ben katılıyorum ya Mutlu Hanım'a. Hayvan
Ben de
lütfen.
hakları açısından söylüyor yani gerçekten.
katılıyorum.
Çok alındım ben e, şu anda hatta işi bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsun?
İstifa ediyorum Hakan'cığım.
Bravo, ben
Bir dakika, bir,
İstifa ediyorum, gidiyorum.
destekliyorum.
<clears throat> bir dakika ya.
Ben destekliyorum.
Hayvanlara burada. Hayır.
Ya sen niye destekliyorsun?
Destekliyorum.
Mutlu. Hey bir dakika abi. Ee, mut, mutlu muydu?
Gidiyorum.
Mutlu, evet.
Mutlu, sen mikrofonu hangi ara taktın kulağına o headset'i?
Ben taktım Hakan'cığım, hiç orası.
Ama şu anda da ben size taktım yani şu anda durun.
Hakan'cığım ben istifa ettim.
Ee, yani kafa olarak istifa etmeyin.
Bu
İstifanızı geri alın çünkü ben sizle çalışmak istemiyorum şu anda efendim. Bence gidin.
Ben gidiyorum. Ben önce ben dedim zaten istifa ettim.
Ee, öncesi öncesi yok. Bence siz şu anda işi bırakıp gidebilirsiniz.
Ben gidiyorum. Ben zaten gidiyordum.
Evet, kamerada dokunmayın. Bayağı pahalı bir alet ve, ve bana zimmetli. Evet, oynamayın.
Gidiyorum Hakan'cığım.
E, güle güle güle. Var mı orada e, anlayan kamera? Sen evet. Ya biraz başına geçersen. Zoom in out. Kadraj yap, kafa boşluğuna dikkat et. Tamam. Okey, tamam. Evet, çok sağ kusura bakma Sinan. Yani e, böyle.
Ya önemli değil ya. Rezillik bu.
Ne? Çok saçma oynadın şu anda.
Ya. Devam edemeyeceğim.
Stüdyoda gerginlik falan yazın Bir
Gerçekten ya. ya böyle bir şey olmaz. Hakan abi yani çağırıyorsun bizi programına.
Evet, bir daha çağırma.
Senin sorunun değil, o bizim sorunumuz.
Ha, sorununsa sen bana laf atamazsın burada.
Ben sana laf atmıyorum kardeşim.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Aa, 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 çok, ayıp.
çok
Canlı yayındayız çocuklar.
Lan Ya?
Kendinize gelin.
Allah.
Sakın ha.
Diyor ki ses biz diyor sesimizle geliyoruz. Biz neyimizle geliyoruz ya?
İbrahim yeter.
Ben olan Lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. yeter.
Ben burada...
Kardeşim de diyemezsin sen bana.
ben Burada...
Ben kardeşim
O zaman lan sussun!
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 bana.
Hayır hayır. Hayır hayır. V S'ye girin hemen, V S'ye girin. Hemen içeri içeri içeri.
Beyefendiye verelim efendim. Beyefendi siz ne yaparsınız böyle bir durumda? Arkadaki beyefendiye verelim. Bıyıklı beyefendiye. E niye geldiniz? E niye? Hani niye geldiniz buraya? Anlamadım. Ben, ben diyor konu. Hani niye, niye, niye geldin bu? Niye buradasın? Hani niye burada bu? O zaman alın onu şey yapsın. Alın. Hadi alın dışarı. Geç otur orada. Allah Allah. Alsanıza.
Sana ne kardeşim, içmedim herhalde ben.
İçti.
Senin gibi alkolik değildim ben, bağlarda pavyonlara çalışmadım. Pavyon kadısı. Bırak ya, gidiyorum ben ya.
Yok, yok.
Ben gidiyorum, ben katiyen. Ben sana dedim Ayşe. Ben istemiyorum. Beni çıkaracağınız şeyleri bir daha almayın ben televizyona. Her televizyon çıkmış. Senin için gelmişim Ayşe'cim.
Ayşe.
Çok büyük bir terbiyesizlik yapıyorsun şu an. Haddini bil. Haddini bil.
Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır hayır.
Haddini bil.
Saldırmayı gelmiyor
Haddini bil. Sen saldıracaksın. Ne konuşuyorsun sen?
Ay bak bir şey söyleyeceğim. Aa, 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 iyi,
Bir şey söyleyeceğim. Bu sizin evinizin.
Ne konuşuyorsun sen ya?
Bırak elinden.
Ne konuşuyorsun sen ya?
Ay kalksana sen de ya.
Ne konuşuyorsun sen?
Ay niçin böyle kadınları alıyorsunuz ya programınıza?
Sen ne konuşuyorsun?
Kadınları?
Senden muhatap olan var mı?
Ya? Utanmıyor musun?
Muhatap olan var mı senden? Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun.
Kimsin?
Utanmıyor musun?
Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun.
Sen kendini reklam yapıyorsun.
Namussuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir kızsın, tanımadığın bir erkeğin evine niye geliyorsun?
Yani bu kadar leş, bu kadar çirkin.
Hayır, tanışma ya. Düğün için, düğün için diyorum
Siz nasıl nasıl bir erkeksiniz? Biz biraz önce buradan neyi bahsettik ya?
Hayır, düğün için tanımadığı bir erkeğe diyorum. Neden hani her şeyi göz alıp da birisine gidiyor?
Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz ya?
Ablacığım ama ben hayır.
Çıkar mısınız dışarı?
Burada hocamız Sefer Bey.
İlhancığım bir yanlış anlaşılıyor. Ya konuyu dinlemiyorsun konuştuklarımızı.
Hayır, hayır ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Hayır Seda ablacığım lütfen.
Hayır dinlemiyorsun.
Dinliyorum ama sen konuya farklı yaklaşmaya çalışıyorsun.
Şimdi bu klipleri, klipleri kimler izliyor?
Ve bu beni kırıyor şu anda.
Ama sen böyle konuştuğunu anlatamazsan, sorduklarımıza cevap veremezsen, söylediğinin evet ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Konuştuğunu anlatamazsan ne demek ya? Ben müsaade istiyorum. Ve aynen.
E, güle güle o zaman.
Yani çok teşekkür ediyorum. Hocam ben müsaade istiyorum.
Ay, hemen hemen güle güle. Hiç böyle bir şey yok. Hoca niye gidiyor anlamadım siz de.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, peki buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben böyle bir şey görmedim. O zaman siz konuşacaksınız.
Böyle bir şey görmedim diye bir şey
Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Nasılsınız? İyisiniz. Siz nasılsınız? Sağ olun. Mustafa Efendi, iki gün önceki bir internet sitesinde
Efendim abi.
e, İbrahim Tatlıses benim dostumdur. Beni otele davet etti. Otelde kalıyoruz.
Evet.
Doğru mu böyle?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum. Bak. Sen buradan kovuldun. Sen buradan kovuldun.
Yok öyle demek abi.
Benim ismimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok. Seni burada elime alırsam seni Feriştah'ın çocuğu elinden alamaz. Ama bu oruç ağızdan sana söylüyorum. Bir daha bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin bir. Bu arkadaşlar program yapıyorlar. Dışarı dış yapım bunlar. Senin bizimle olan problemimizi bilmiyorlar. Bilmedikleri için ben de şimdi açtım canlı yayında seyrediyorum. Tamam mı?
Tamam abi.
Benim adımı bir yerde kullanmayacaksın bir.
Ben kullanmıyorum ki abi.
Ulan kullanmayacaksın. Sen ne yaptığını bilirsin. Sana adam gibi söylüyorum. Bir daha bu televizyonun sokağından dahi geçmeyeceksin. Biz seni kapıdan kovuyorlar, paçadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun, nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim. Bir, ben senin dostun değilim, arkadaşın da değilim. Sen sadece burada program yaptın, buradaki programını beğenmediğin için de gittin. Hemen şimdi kalkıyorsun, programı da terk edip gidiyorsun. Hadi güzel kardeşim. Hadi.
Elini öperim abi.
Saygılar.